Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Hepinize mutlu, huzurlu, keyifli hafta sonları diliyorum. Bugün sizlere diş fırçası nasıl dezenfekte edilir, nasıl temizlenir onu anlatmaya çalışacağım. Hemen lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz diş fırçası banyomuzda oluyor. E, banyomuzda aynı zamanda e, klozetimizde de var. Biz klozeti kullandığımızda, sifona bastığımızda idrar ve dışkı partikülleri su damlacıkları ile birlikte iki metre hızla havaya yükseliyor ve bir buçuk metre yüksekliğe kadar çıkıp banyoya yayılıyor. Ve banyoda her yerin yüzeyine çöküyor ve uzun sürede asılı kalabiliyor. Tabi ister istemez e, diş fırçamıza ve banyodaki tüm yüzeylere de bu mikroplar ulaşmış oluyor. Arkadaşlar öncelikle sifonu bastığımızda klozet kapağını kapalı olmasına özen gösterelim. İkincisi, normalde diş fırçalarımızı üç ayda bir değiştirmemiz gerekiyor. Ha ola ki değiştiremedik, dört aya çıktı bu durum. Ne yapacağız? on günde bir bizim bunu bir şekilde dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bunun için hidrojen peroksit, bir diğer adıyla oksijenli su alıp o suyu suyla seyreltip onun içine şu şekil e, ısı durdurmamız gerekiyor. Oha, onu alamadık, durumumuz yok. Ee, o zaman ne yapacağız? Bu o, diş protezleri var. Onun için özel temizleme tabletleri var. Onu e, ılık suda eritip, e, daha doğrusu onu sıcak suda eritip onu ılık hale gelince fırçamızı ona dolandırabiliriz. Ayrıca ayrıyetten ağız temizleme suları var. Onlara da batırabiliriz ama şimdi ben en etkili ve en doğal çözümü sizlere göstereceğim bugün. Şimdi hiç kullanmadığımız bir bardağa diş macunu, diş fırçamızı bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Onun içine iki çay kaşığı karbonat, iki çay kaşığı tuz ve belirli bir miktar sirke koyacağım arkadaşlar. Ve onu kaynar olmayan ılık bir su ile üzerine dökeceğim. Biraz foşurdasın arkadaşlar. Bu yöntem en eskidir ve en kuvvetli yöntemlerden biridir. Arada böyle fırçamızı dezenfekte edelim arkadaşlar. Çünkü yüzeyinde ister istemez mikroplar oluşuyor. Aynı şekilde bu e, koyduğum kabı da yıkayacağım.
Şöyle suyu koyuyorum. Sadece karbonat ve tuzla da yapabilirsiniz. Sadece sirkeyle de yapabilirsiniz. Üçünü karıştırıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın yüzeye hemen şeylerini bıraktı, içinde kalan tortularını. Evet, bugün de böyle bir yayın paylaşmak istedim. Bunu on günde bir yapın arkadaşlar. Çünkü yüzeyinde içinde ne kadar e, mikrop barındırdığını biz bilmiyoruz. Fırçalıyoruz ve fırçaladığımız e, zaman elimizde suyla yıkayıp oraya koyuyoruz ve o nemli bir şekilde, ıslak bir şekilde kalıyor. E, bunların kapakları oluyor. Bunların kapaklarını takabiliriz ama o da kurumasını engellediği için daha çok mikrop biriktirmesine sebep oluyor. O anca bir yolculukta kullanabileceğimiz türden şeyler kapaklar. Bakın yüzeyine ne kadar şey çıktı kendi kendine içinden, görüyor musunuz arkadaşlar? Kılların arasında kalan şeyler. Evet, bugün de böyle bir yayın paylaştım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.